Hükümet uyuma, memuruna sahip çık.
Çok kıymetli basın mensupları, değerli üyelerimiz, emniyet mensubu arkadaşlarım, öncelikle hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Karadeniz'de birçok ilimizde seller nedeniyle kaybettiğimiz arkadaşlarımız, vatandaşlarımız var. Yaralanan arkadaşlarımız var, can ve mal kaybı var. Öncelikle kaybettiğimiz vatandaşlarımız için Allah'tan rahmet, yakınlarına sabırlar diliyoruz. Milletimizin başı sağ olsun. Yine Kuzey Irak'ta şehit olan kardeşimiz var. Şehit olan kardeşimize de Allah'tan rahmet diliyoruz. Milletimizin başı sağ olsun diyerek basın toplantımıza başlıyoruz. Beklentilerimizi karşılayacak teklif, enflasyonun ezemeyeceği maaş istiyoruz. Kamu görevlileri olarak çözüm bekleyen sorunlarımızın, enflasyon karşısında erimiş maaşlarımızın en etkili çözüm yeri olarak toplu sözleşme masasını görüyoruz. Bu nedenle 4 milyona yakın kamu görevlisi ve 2 milyona yakın memur emeklisinin gözü, kulağı toplu sözleşme masasındadır. Kamu işvereninin dün açıkladığı teklif maalesef bu büyük kitlenin beklentilerini karşılamaktan uzak bir görüntü sergiliyor.
Hükümet uyuma, memuruna sahip çık. Hükümet uyuma, memuruna sahip çık. Hükümet uyuma, memuruna sahip çık. Hükümet uyuma, memuruna sahip çık.
2022 yılı için %5 artı 6, 2023 yılı için %6 artı 6 maaş zammı teklifi memuru yine enflasyona ezdirecek bir tekliftir. 2020 yılının Ocak ayında maaş ve ücretinin tamamıyla 98,5 kilogram kıyma alabilen kamu görevlisi 2021 yılı Ağustos ayı maaş ve ücretiyle 65 kilogram kıyma alabilmektedir. 2020 yılının Ocak ayında maaş ve ücretinin tamamıyla 1917 adet simit alabilen kamu görevlisi 2021 yılı Ağustos ayı maaş ve ücretiyle 1695 adet simit alabilmektedir. 2020 yılının Ocak ayında maaş ve ücretinin tamamıyla 21 adet 18 litrelik sıvı yağ alabilen kamu görevlisi 2021 Ağustos ayı maaş ve ücretiyle 14 adet 18 litrelik sıvı yağ alabilmektedir. 5. dönem toplu sözleşmeden bugüne kadar geçen 19 ayda kıyma %92, pirinç %50, makarna %37 arttı.
Enflasyon artıyor, maaşlar eriyor. Enflasyon artıyor, maaşlar eriyor.
Kamu görevlilerin maaşları enflasyon karşısında erimektedir. 5. dönem kamu işvereni tarafından teklif edilen ve hakem tarafından verilen maaş zammı 2 yıl için 4+4 ve 3+3, 19. ayda gerçekleşen enflasyonun ise %26 olması kamu işvereninin dikkate alması gereken en açık tablodur. Artık bu yanlış hesaptan dönülmelidir. Öyle görünüyor ki bu teklif hazırlanırken çarşı pazardaki fiyatlar, yüksek enflasyon, kurdaki yükseliş, temel ihtiyaç harcamalarındaki artış, alım gücündeki düşüş gözetilmemiştir. Kamu işvereninin sunduğu teklif bu gerçekleri dikkate almayan, yetersiz, eksik ve beklentilerimizin altında bir tekliftir. Biz diyoruz ki memura zammı enflasyon değil, kamu işveren heyeti vermelidir.
Memuruz, haklıyız, kazanacağız. Memuruz, haklıyız, kazanacağız. Memuruz, haklıyız, kazanacağız. Memuruz, haklıyız, kazanacağız.
Kamu işvereninin 3600 refah payı, sözleşmeli personel ile ilgili takvimlendirilmemiş oranı, kapsamı belirlenmemiş soyut teklifini oran, kapsam, takvim gibi hususları netleştirerek somutlaştırmasını, tüm kamu görevlilerini mutlu edecek, beklentileri karşılayacak bir teklif sunmasını istiyoruz. 3600 ek gösterge konusunda kapsamı genişletilmiş, bütün kamu görevlilerini mutlu edecek net takvime bağlanmış bir teklif sunulmalıdır. Aynı şekilde sözleşmeli personel konusunda da teklif somutlaştırılmalıdır. Sözleşmeli personelin sorunlarını kökten çözecek kadro eksenli bir yarım milyon aşan sözleşmeli personelin temel beklentisidir. Memurun enflasyonla eriyen maaşının telafisi ancak seyyanen zamla, memurun enflasyona ezdirilmemesi hedefi de enflasyon farkı vermekle değil ancak refah payıyla mümkündür.
Sadaka değil, hakkımızı isteriz. Sadaka değil, hakkımızı isteriz. Sadaka değil, hakkımızı isteriz.
Sadaka değil, hakkımızı isteriz.
Kamu işvereninden yardımcı hizmetlerin genel idari hizmetlere geçirilmesi, vergi dilimi, toplu sözleşme ikramiyesinin artırılması, görevde yükselme ve ünvan değişikliği, bayram ikramiyesi, özel hizmet tazminatı, toplu sözleşme ikramiyesinin artırılması ve benzeri genele ilişkin tekliflerimize de, hizmet kollarına ilişkin tekliflerimize de karşılık gelecek şekilde titizlikle hazırlanmış teklifleri bekliyoruz.
Vergide adalet istiyoruz. Vergide adalet istiyoruz. Vergide adalet istiyoruz. Vergide adalet istiyoruz.
Toplu sözleşme bir oldu bittiyle değil, zaman baskısı olmadan pazarlıkla neticelendirilmelidir. Bunun için de yeni ve kapsamlı bir teklif hazırlanarak 5. dönem toplu sözleşmenin zararlarını tazmin edecek, kayıplarımızı giderecek, memuru enflasyona ezdirmeyecek, emeğimize yaraşır yeni bir teklifin pazarlığa imkan tanıyacak şekilde pazartesi gününe kadar sunulmasını bekliyoruz.
Hükümet uyuma, memuruna sahip çık. Hükümet uyuma, memuruna sahip çık. Hükümet uyuma, memuruna sahip çık. Hükümet uyuma, memuruna sahip çık.
Memur-Sen Hatay İl Temsilciliği olarak haklarımızı kazanmak, taleplerimizi kabul ettirmek için her türlü eylem, etkinlik ve program için hazır olduğumuzu buradan ilan ediyoruz.
Sadaka değil, hakkımızı isteriz. Sadaka değil, hakkımızı isteriz. Sadaka değil, hakkımızı isteriz. Sadaka değil, hakkımızı isteriz.
Bütün bu taleplerimizi hükümetin, kamu işveren heyetinin en kısa sürede değerlendirilerek memurları ve memur emeklilerini memnun edecek bir teklifle masaya gelmesini, en kısa sürede gelmesini bekliyoruz. Sözümün sonunda dediğim gibi her türlü eylemi yapmaya hazır haldeyiz. Katılımlarınız için tüm basın mensuplarına, güvenlik güçleri kardeşlerimize ve siz değerli üyelerimize teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.